Efendim merhabalar.
Merhaba. Önce bir tanışalım.
Nasılsınız? Kalkmayın, hiç kalkmayın. Mansur Yavaş.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Meslektaşlarım.
Evet, meslektaş. Sağ olun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ekrem Bey.
Anneciğim ellerinizden öperiz.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Oh!
<laughs>
<laughs> İkimize de geçmiş olsun, var mı?
Evet efendim, Allah korusun.
Olacak mı?
Olacak, olacak Allah'ın izniyle.
İyi, Allah'ın izniyle.
Saygılar, saygılar.
Teşekkür ederim.
Olacak.
Sağ olun. Sağ olun.
Doğru doğru kalın inşallah hep beraber.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah buluştursun, kavuştursun hızlıca inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Ee, böyle bir e, sizi görmek arzumuz oldu. Ben bir de görüş izni de alamıyorum. Bana izin de vermiyorlar. Yani bir sürü talep ettik. Sadece Sayın Genel Başkan için değil. Benim başka arkadaşlarım var. Ta bir senedir çalışma arkadaşım var. E, iki buçuk üç yıldır satan, yatan Tayfun diye bir kardeşimiz. E, ben izin alamıyorum. on aydır bize <laughs> vermiyorlar.
Vermiyorlar.
Sonra ben dedim ki bari annemize bir gidip geçmiş olsun diyelim istedik. Sağ olsun Mansur Başkanımız da bizi yalnız
Allah razı olsun. Hoş geldiniz,
Hoş
bırakmadı abi. Biz böyle
sefa geldiniz.
bulduk efendim, hoş bulduk.
birlikte
Hoş bulduk.
Vallahi
birlikte gidelim dedik. Sağ olsun.
sağ olun. Kendimle kaldığım zaman hep sizlerle konuşuyorum.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Kendimle kaldığım zaman Hilal diyor ki anne yine ne konuşuyorsun?
Sağ olun.
Çok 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 kızıyor olan bitene.
Evet.
Evet, haklısınız, haklısınız.
Ekrem abi.
Çok zor bir sene.
Abi yakından daha yakışıklı görünüyormuş.
Vay güzel bak. Gel buraya, gel yanımıza, gel başkanla yanımıza gel.
Aa, ya ya ya.
Evet, evet.
E,
Bence sen yakışıklısın da bizi öyle görüyorsun. <laughs>
e, ba- başkanım zarif çiçekleriniz, hediyeleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ay, sağ ol. Ne demek, ne demek, ne demek.
Sağ olun.
Ümit'in anne babası, oğlu, canım.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
Bir tek bir evladı.
Evet, spor yapıyor musun aslında?
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Ümit Bey'in kardeşinin adı neydi Allah?
Aferin, aferin.
Savaş Bey, Savaş.
Savaş.
Başka spor da yapamam.
Savaş Bey. Bir de Hilal Hocam.
Benim oğlum da gitti bir, bir sene.
Efendim?
Kız kardeşi de Hilal Hanım.
Evet, öyle bir sene gitti.
Hmm.
Böyle spor yapıyor.
Öyleymiş. Ama onlar şey tabii böyle tehlike
Abi oğlum.
Savaş Beypazarı'na çok gelirdi avukat olarak ilk
yapmadan yapıyorlar o sporu. Evet.
Evet,
başladığı
Abi oğlum kaç yaşında?
evet.
yıllarda. Da oradan tanışıyoruz.
E, benim e, küçük oğlum on dokuz yaşında, büyük, büyük oğlum yirmi yedi yaşında, e, bir de on üç yaşında kızım var.
Oh ne güzel.
Üç tane çocuğum var öyle.
Maşallah, maşallah.
Evet. <laughs>
Hepsinin içinde en, en şeyine kadar kızınız bu.
En büyüğü.
E, en büyüğü yirmi yedi yaşında büyük oğlum.
Oo.
E, kızım, kızım on üç yaşında ama hepimizi kızım idare ediyor anneciğim.
Tamam.
Budur.
<laughs> Hepimiz de kızım.
Budur.
Allah bağışlasın.
Hepimizin kızı. Şimdi başkanımız da e, kız babası olunca e, o bizden daha iyi biliyor tabii kız babası olmayı.
Tabii.
Ben yeni öğrenince anladım ki baba olmak hani kızın olunca daha iyi anlaşılıyor, <laughs> öyle söyleyeyim.
Değil mi?
Değil mi abi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Efendim siz bir de kız torunu görün.
Aynen öyle.
Kız torunu olunca iyice parmak ucundasınız.
Eyvah. Eyvah.
Yani o kesin öyle.
Tadından yenmiyor diyor.
Evet.
Evet, evet.
Du- dua edeceğiz.
Ne, ne dersin?
Ama delikanlıların da yeri ayrı yani.
Olur inşallah. Beraber.
Hani onu da, onu da böyle bir ayıralım. Delikanlıların da yeri ayrı.
Onların yeri ayrı.
Evet.
Ama
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Ne güzel.
Bilal Hocam hakikaten çok
Ne güzel.
çok şükür.
eksik olmasın.
Bazen diyorum ki e, hani kadın ya da işte kadının toplumdaki yeri vesaire, anne o kadar yeterli ki tarife. Yani anne her şeyi tarifliyor aslında.
Doğru, doğru.
Muhtemeldir ki burada her birimizin annemize dair minneti, duyguları bambaşkadır. Onun için anne aslında her şeye yeterli.
Evet.
Ee, ben diyorum ki yani bugünkü toplumda bazı insanların vicdanlarında tortu kalmışsa bile hani o anneden kalmıştır.
Anneden kalmıştır.
<laughs> Yani onu inşallah açığa çıkarırlar yani.
Bravo. Kesinlikle.
Ee, değerli başkanım, e, bunları size takdim edeyim.
Doğru. Evet.
Rahmetle, ne güzel.
Lütfen.
Evet, çok sağ olun.
Şimdi içlerinde birer küçük kitap da var. O da babamın son günlerinde yazdığı e, küçük bir not.
Hmm. Vay, çok güzel.
Başkanım. Değerli başkanım.
Okuması çok kolay.
Onur duydum mutlaka. Evet.
Şöyle.
Birbirinden bağımsız bölümler tabii.
Neresinden neresinden açarsanız orada bir,
Fikir var.
evet.
Çok güzel bir sayfa açtım hemen şak diye. Diyor ki Türk İnkılabı'nın bugünü, Türkiye'nin durumu ve geleceği.
Ya.
Yani bugünü de anlatıyor muhtemelen. Ben şu araya hemen bunu koyayım, oradan başlarız.
Evet.
<laughs> Bakalım o günden bugün nasıl görmüş kıymetli hocamız rahmetli.
Ee, bir de şimdi sizlerin geldiğinizi duyunca e, size ifade ettiği gibi televizyonun karşısında her gün çok sinirleniyor, kızıyor, üzülüyor. Oğlundan ziyade ülke için üzülüyor.
Evet.
Ee, bizlere söylemek istediklerini arka arkaya söylüyor. Anne diyorum, aman gözünü seveyim. Ee, o zaman dedi, geçen sefer olduğu gibi dedi, lütfen benim söylemek istediklerimi yaz kızım dedi. Ee, eğer müsaadeniz olursa e, zihninden geçenleri sizinle paylaşmak ister.
Onur duyarım.
Ah, evlatlarım birkaç hafta önce Ümit'i ziyaret için Silivri'ye gitmeden önce bana anne aman dikkatli konuş, bak bir de doksan yaşındaki annemizi ziyaret için Silivri'ye gitmek zorunda kalmayalım dediler. Sonra geçtiğimiz pazar günü anne salı günü Ekrem Başkan ve Mansur Başkan sana geçmiş olsun ziyaretine geleceklermiş. Aman anne, bu ziyaret basının daha da çok ilgisini çekecektir. Çok dikkatli konuş bak. Bir aileden Silivri'ye bir nöbetçi yeter dediler. Hatta dediler, geçen seferki gibi düşündüklerini söyle biz yazalım. Sen kontrol et, yazılı bir metne bağlı kal ki belagate kapılıp gitme Silivri'ye dek diye eklediler. Ben de dedim evladım, emekli de olsa hukukçuyum. Anayasanın yirmi altıncı maddesi değişti mi? Düşüncelerimi, eleştirilerimi ifade edemez miyim? Dediler ki ifade edersin ama bunun bir bedeli olabilir, o bedel de Silivri'ye dek gitmene neden olabilir. Bizim zamanımızda şaka gibi diye bir ifade yoktu. Ama şimdilerde var, öyle değil mi? Ve bu söylediklerim gerçekten şaka ama kötü bir şaka gibi değil mi? Ben bin dokuz yüz ellilerin sonlarında İstanbul Hukuk Fakültesi'nde okurken Gazetecilik Enstitüsü'nün iki yıllık programından da mezun oldum. Ve o zamanın Vatan Gazetesi'nde stajyer muhabir olarak çalıştım. Bağımsız yargı, bağımsız basının sağlıklı bir demokrasinin vazgeçilmez organları olduğunu bilirim. Demokrasinin organları bağımsızlıklarını kaybettiklerinde organ değil araç haline gelirler. Neyse, en iyisi evlatlarımın uyarılarına kulak verip daha fazla bir şey söylemeyeyim. Sevgili Ekrem Başkan, Mansur Başkan, siz bana geçmiş olsun ziyaretine geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama sizlere de geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sizlere de geçmiş olsun.
Ekrem Başkan, daha konuşmanız bitmemişti ki hakkınızda soruşturma açıldı. Bildiğim kadarıyla yenileri de açılıyor. Aslında açılan soruşturmalara hukuken bir tedbir olan tutuklamanın cezalandırma aracına dönüştürülmüş olmasına bakınca doğrusu bütün ülkeme geçmiş olsun. Sizlerden Türkiye adına tek bir isteğim var. Bir araya gelin. Birlik olun, akıl ile, bilim ile, barış içinde, sağlıklı bir demokrasi için yürütmenin, yargının, yasamanın bağımsız olduğu ve birbirini denetlediği bir sistem içinde demokratik, laik, tam bağımsız Türkiye için çalışın.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Söz veriyoruz anneciğim. Söz veriyoruz. Hiç endişeniz olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Biz her türlü bir aradayız. Hiç endişeniz olmasın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
E, yargılamalar, tutuklamalar, iddianameler, e, gündemimizin ve günlerimizin normal akışının bir parçası olduğu günler, aylar yaşıyoruz. Çok üzücü, memleketimizin çok derin e, sorunların olduğu e, bir dönemde e, yargının, e, siyasetin, iktidarın e, bir e, aleti gibi hareket ettiği hususlar hepimizin canını yakmakta, milletimizin huzurunu kaçırmakta. Elbette Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanın hukuksuz bir biçimde tutuklanması sadece o siyasi partinin e, ya da genel başkan vekilinin ya da genel başkanının konusu değildir ve olamaz. Hepimizin e, konusudur. Çünkü bu bir e, demokrasi ve hukuk sorunudur. Bu anlamda biz elbette e, hem e, Ümit Özdağ'ın hem Zafer Partisi'nin e, yanındayız. E, bu ülkede e, siyasetin özgür bir biçimde yapılması ülkemizin kalkınması demektir. E, bu yönüyle bugün e, açıkçası buradayım ve e, kıymetli Genel Başkan'ın çok saygıdeğer annesi Gönül teyzemizin ellerinden öptük. Hem duasını aldık hem çok güzel önerilerini, tavsiyelerini e, dinledik. Çok kıymetliydi. E, kabul ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. E, ve e, sağ olsun e, daha önce Mansur Başkanımızın zaten ziyaret ettiğini biliyordum. Kendisiyle konuştuk ve birlikte e, ziyaret etme kararı almıştık. Onu da bugün gerçekleştirdik. E, kendisine de teşekkür ediyorum. E, tabii bugün bizi ağırlayan değerli e, Zafer Partisi Genel Başkan Vekilimize de teşekkür ediyoruz. Bu arada şunu da ifade etmek isterim. E, ne yazık ki e, ben de e, kendilerini e, Silivri'de ziyaret etme arzusunda oldum. E, sadece onu değil, biliyorsunuz belediye başkanlarımız var, e, basın mensubu dostlarımız var, benim e, çalışma arkadaşım Tayfun var. Neredeyse bir yıla yakındır muhtelif e, kişilerle ilgili muhtelif görüşme taleplerimize olumlu cevap alamadık. E, tahmin ediyorum Sayın Genel Başkan için de ya üç ya dört kez yazılı talep etmemize rağmen e, bir dönüş e, alamadığımızı da ifade edeyim. E, yine talep ettik yakın zamanda. E, eğer e, görüşme e, talebimiz olumlu görülürse hızlıca ziyaret edeceğiz. Bu e, hukuksuz uygulamanın da e, bence gereksiz uygulamanın da e, altını çizmek isterim.
Umarım bir an önce özgürlüğüne kavuşur.
İnşallah. İnşallah efendim.
Efendim, sabah saatlerinde avukatlarınız diplomaya ilişkin hukuki bir açıklama yaptılar. Hukuki yönden bir e, basın toplantısı yapıldı ama siz siyaseten neler söylemek istersiniz? Keza soruşturmalar arka arkaya geliyor ve siyasi yasak talepleri var. Son olarak da diploma yönünden yapılan tartışma.
Ee, işte trajikomik olaylardan biri daha, yani bir diploma meselesi üzerinden e, açıkçası bu yalanı, bu iftirayı e, defalarca yazan, çizen ve bunu gündeme taşıyan e, insanlarla ilgili de en üst seviyede e, dava sürecini başlatacağımı da buradan ifade etmek isterim. Ve bu yalanı, bu iftirayı yazan insanların da davet edilmelerine rağmen farklı bahanelerle bugün bu süreci dinlememelerini tamamen kasıtlı, uydurma e, ki biliyorsunuz evrakta sahtecilikten başladılar. Sonra işte diploması yok dediler. Ardından başka başka hususlar, farklı gerekçelerle uydurma işler. O kadar enteresan ki otuz beş sene önce on dokuz yaşında birinin bir üniversiteden başka bir üniversiteye geçişi ki tek başına bir kişinin değil, o günün yönetmeliği, genelgesi üzerinden binlerce insanın geçiş yaptığı bir dönemde bir kişinin diploması üzerinden siyasi menfaat elde etme çabası. Şimdi bu çaba bana ifade ver, gel buraya, işte hem de şey e, ne derler, e, çete soruşturmalarını yapan e, ma- mahkemenin e, örgütlü suç e, alanına davet edilmemin utanç verici e, sürecini yaşıyoruz. Peki e, bunun e, muhatabı kimdir? O savcı mıdır? Değil. O gazeteciler midir? Değil. Bu da bugünün iktidarının işte o az önce söylediğimiz demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü kirleten, lekeleyen tutum ve tavırlarının bir başka parçasıdır. E, açıkçası şükürler olsun ki eğitim yaşamımızda, çocukluğumuzda, lise yaşamımızda, iş yaşamımızda e, başta hep söylerim anneme, babama, aileme, sonra bu milletimize ve her ortamımıza, siyaset için de öyle söylüyorum. Tabii ki en başta inançlı insanlarız, Yaradan'a sığınarak e, yani inancımıza mahcup olmamak, aileye mahcup olmamak gibi bir süreçle yoğrulmuş hayatımız var. Üniversiteden de çok arkadaşlarım var. Ben üniversitedeki arkadaşlarımı e, çağırsam miting yaparım. Yani e, ama adamın birisi tavla oynayacak adam bulamaz. Yani tavlada biliyor mu bilmem. Çünkü üniversite okuyanlar öyle ya da böyle ucundan da olsa tavla bilir. Bu kadar söyleyeceğim. E, Allah akıl versin bu süreci yöneten ya da bu süreci taşıyan herkese.
Efendim bir yandan e, kurultay soruşturması sürüyor. Bugün Lütfü Savaş da ifade verdi Ankara Adliyesi'nde. Peşinden hem sizin hem de Genel Başkanınız Özgür Özel hakkında bir suç duyurusunda bulundu. Haberiniz var mı ve neler söylemek istersiniz?
Ee, Makul seviyede hukukumuza aile münasebeti kurduğumuz insanların bugünkü tutum ve tavırlarına e, dönemsel, ruhsal anlamda sorgulanması gereken bir saha olarak bakıyorum. Aile ve o kurduğumuz e, ve içinde eşlerimiz, insanların olduğu bir diyalog ve ilişki zemininden ötürü e, ne kendisini ne açtığı davayı muhatap kabul etmediğim gibi onunla ilgili hiçbir soruya da cevap vermeyeceğim.
Ee, Sayın Başkan, e, hem Sayın Yavaş hem Sayın İmamoğlu, ikinize de soru sormak istiyorum.
Evet.
Bu ön seçim tartışmasıyla birlikte e, bir tartışma oldu. E, Aranızda, aralarınızda fikir ayrılığı olduğu belirtildi. İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Sayın Yavaş, siz zaten İmamoğlu'yla görüştüğünüzü söylemiştiniz.
Görüşüyoruz, evet.
Bir bölünmüşlük içerisinde olmayacağız demiştiniz.
Olmayacağız.
İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Bu tartışmalar için neler söylersiniz sizinle başlayalım.
İlk defa bir araya geliyoruz ama görüşmemize engel değil. İlle yan yana gelmemiz gerekmiyor. Ee, ön seçim yapılacak. Ee, biz de kendisine başarılar diliyoruz ama ben katılmayacağımı söylemiştim. Bundan sonraki süreci hep beraber götüreceğiz. Ama daha önce de söylediğim gibi asla ve asla partide bölünmüşlük, ayrılık veya bu tür fitnelere e, hiçbir zaman meydan vermeyeceğiz. İnşallah güzel günler hepimizi bekliyor. Bakalım ne olacak.
Evet.
Bir araya gelme olasılığınız var mı? Çünkü üçlü bir şekilde bu görüşmelerin devam edeceği söylendi.
Bir aradayız.
Onu da eklemiş olayım.
Ha, FaceTime'dan görüşebiliriz.
Kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> Başkanım bir aradayız zaten. Yani biz bir arada oluruz. O, yani şöyle söyleyeyim. E, defalarca e, Ankara'ya geldiğimde de zaten e, başkanımızı ziyaret ettim. O da İstanbul'da e, geldiğinde arıyor, görüşüyoruz. E, bizim e, bu kadar aslında demokrat bir ortamda siyaset yaptığımızın bir göstergesi. Yani fikir ayrılığı olması kadar doğal bir şey olamaz. E, ama sonuçta bir partinin mensuplarıyız ve o partinin aldığı kararlar sürece dair yol haritamızı çizer. Bundan sonra da işbirliği ve yol birliği içerisinde Allah'ın izniyle e, hani bizim memlekete dair bir davamız var. Hep beraber o dava üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu memleketin iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hiç kimsenin, başta Mansur Başkanımızın, bütün fertlerimizin, partide genel başkanımızın, hiç kimsenin bir bireysel menfaat üzerine değil, bireysel makam mevki üzerine değil, millet menfaati ve ülkemizin geleceği üzerinden adımlar atıyoruz. Bu bağlamda bir ön seçim süreci başladı. Önemsiyoruz bunu.
Ee, İnşallah e, güzel bir e, süreç yaşarız. Sonrasında da her adımı, her süreci, her e, düşünceyi, her e, e, ne diyelim faaliyeti de birlikte konuşarak, birlikte yürüterek e, takip ediyor ve yürüteceğiz. E, Allah yolumuzu açık etsin, memleketimizin geleceği güzel olsun, milletimizin geleceği güzel olsun. E, ve önce, özellikle de çocuklarımızın ve gençlerimizin umutları yüksek olsun. Baktığımız tek şey budur. E, ben e, tekrar Mansur Başkanımıza da e, bugün bizimle beraber burada e, Genel Başkan Vekili de eşlik ettiler. Her bir arada oldukları için de teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir Ankara günü, biraz soğuk da olsa duygular çok sıcak. Açıkçası ben terlemeye başladım yani. Her şey çok güzel olacak.
Ben aranıza girmiş olmadım değil mi efendim?
Yok, keyifle. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Çok keyif duyduk, onur duyduk.
Bir araya gelmek için vesile oldu.
Teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs>